Ceylan, film koyacağız. Hadi gel beraber seyredelim. Kafan dağılır hem.
İzleyin siz.
Ceylan kime kızgınsın sen?
Kimseye. Yorgunum sadece.
Yok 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 kızgınsın sen. Bıyıklıya mı kızdın? Başına bu işleri açtı diye. Hı?
Evet, ona kızdım. Ağzıma geleni söyledim.
Ağzına geleni söyledin ve hala kızgınsın öyle mi? Hı. Ama demek ki sen ona kızgın değilsin. Peki anlattı mı bu olanların sebebini?
Aslında anlatmak istedi de ben izin vermedim.
Şimdi de için içini yiyor.
Keşke biraz dinleseydim onu diyorum.
Gerçekte kızgın olduğun kişi sensin Ceylancığım. Oldu. Ben gideyim o zaman. Siz konuşun.
Biz mi?
Yalnız çok üstüne gitme kızın ya. Yazık. E sonuçta anladı kabahatini.
Ceylan, film koyacağız. Hadi gel beraber seyredelim. Kafan dağılır hem.
İzleyin siz.
Ceylan kime kızgınsın sen?
Kimseye. Yorgunum sadece.
Yok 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 kızgınsın sen. Bıyıklıya mı kızdın? Başına bu işleri açtı diye. Hı?
Evet, ona kızdım. Ağzıma geleni söyledim.
Ağzına geleni söyledin ve hala kızgınsın öyle mi? Hı. Ama demek ki sen ona kızgın değilsin. Peki anlattı mı bu olanların sebebini?
Aslında anlatmak istedi de ben izin vermedim.
Şimdi de için içini yiyor.
Keşke biraz dinleseydim onu diyorum.
Gerçekte kızgın olduğun kişi sensin Ceylancığım. Oldu. Ben gideyim o zaman.